Senden uzakta, senden habersiz, sensizim yine bu gece. Hayalimde tutuyorum ellerini, gözlerine bakıyorum derin derin. Sıcaklığın akıyor içime, soğuk kış gecelerinde. Isıtıyorum yüreğimi sevginle. Saçlarımı okşarken kulağıma fısıldadığın sözlerini nasıl unuturum? Söyle, söyle. Gözlerimi kapatıp uykuya daldığımda, rüyalarımda gelmen için yanıma, dualar ediyorum Allah'ıma. Hayal ederek seni, sarılıyorum sımsıkı boynuna. Seni sevdiğimi haykırıyorum defalarca kez. Sen duymasan da uzaktan seyrediyorum seni. Her yere bakıp beni göremeyen o güzelim ela gözlerini. Sonra kokunu çekiyorum içime, derin derin. Sen hissetmesen de, hissedemesen de, hissedemesen de. Sana olan sevgim o kadar özel ve güzel ki, hani havayı içine çekersin ya, nefes alırsın yaşamak için. Hani kana kana içersin ya suyu, işte öyle bir şey. Kolay mı seni sana anlatmak? Kelimeler bile yetmiyor, çaresiz kalıyor seni dökerken satırlara. Sabahlar olmuyor, sensiz güneş dönmüyor sabahıma. Suskun ve çaresiz bekliyorum yine. Sadece o iki kelime demeni, o iki kelime demeni. Seni seviyorum, seni seviyorum.